Bugün 4 like gelmiş ve 244 kupaydık. Şimdi 264 kupa olacağız. Tek hesaplaşmada hadi başlayalım. Pardon arkadaşlar, düzeltme yapayım. 4 like geldiği için 84 kasacağız.
Evet,
Bu arada yeni başladık.
Bu arada arkadaşlar Edgar'ımız 11 seviyedir, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar. Onu öldüreceğiz. Kenara da sıkıştı.
Evet arkadaşlar, iki tane şu an Edgar var.
Kaçtık arkadaşlar.
Canımızı alacağız. Arkadaşlar haritada 3 tane Edgar var. Bizle birlikte 4. Arkadaşlar hatırlatalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız bu serinin devamı gelecektir. Hadi ne zıpla.
Hayır arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu özellik hangi karakterlerde var ya? Biz alamıyoruz.
Arkadaşlar öldürdük. 8 seviye. Arkadaşlar maalesef 3. olduk.
Evet arkadaşlar, hatırlatma yapalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de o şu an 11 kupa kazandık ya. 3 tur daha oynamalıyız arkadaşlar. Daha çok abone olup like atarsanız
çok iyi olur. Bir de kanalımızda ID'miz paylaşılıdır. ID'miz vardır. Like atabilirsiniz. Ay, katılabilirsiniz. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, biraz ekranda sıkıntı vardır. O yüzden kapattık, açtık. Arkadaşlar bu Edgar üstümüze zıplayabilir. O yüzden üstüne ilk önce rushlayıp o bize zıpladıktan sonra biz de ona zıplasak daha iyi olur. Arkadaşlar zıpladı, biz de zıplıyoruz ve onu öldürüyoruz arkadaşlar.
Yükünü de aldık.
Evet arkadaşlar, bu arada bu karakter 11 seviye. Bölümün sonlarında size hesabımızı göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar daha doldurma özelliğimiz bitti. Hayır. Kullanamadık.
Evet arkadaşlar, buraya pusuyoruz. Aa, makinesini attı net.
Evet arkadaşlar, öldüm.
Ama arkadaşlar serimiz olduğu için
Devam edecektir. Kaç kupa olduğumuza bakalım. Hadi bir şey çıkmadı arkadaşlar.
arkadaşlar çünkü bizim şansımız sıfır.
67 kupayız arkadaşlar, 200.
Son arkadaşlar 20 kupa falan gerek galiba. Arkadaşlar sezonluk görev alacağız. Neyse arkadaşlar. Şu anlık almayalım. Evet arkadaşlar. 20
Başlıyoruz.
arkadaşlar haftaya perşembe uzun bir video gelecektir. Haberiniz olsun. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi şimdi tura başlayalım.
Bu tur birinci olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldürdük. Pusu attı bize. Ama yine iki yükümüzü aldık. Evet arkadaşlar, 40 kupa kasmak niye bu kadar uzun video gerektirir derseniz bu videoya birazcık önem gösteriyoruz arkadaşlar. Hızlıca kasabiliriz. Abi biz bunun birazcık uzun bir video olmasını istiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oradaki Edgar yine aynı taktiği uygulasın diyecektim de. Arkadaşlar onu aldı ama biz de onun yükünü aldık. Arkadaşlar orada bir tane Dynamike var. Şimdi onun da özel gücü dolu da. Evet arkadaşlar, onu da öldürdük ve hesaplaşma. Birinci mi olacağız acaba? Evet arkadaşlar, o da Edgar. Kafam karıştı arkadaşlar, özür. Ha, biz 9 yüklüyüz arkadaşlar ve biz kazandık. Evet arkadaşlar, bu arada tam 40 kupa değil, 40'ın üstü de olabiliriz. Bilmiyorum. Çünkü seri de kazandığımız için.
Bugün elimizden geldiğince kupa kasacağız.
Ve tamamdır arkadaşlar. Bugünkü kupamızı kastık. Şimdi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve özellikle like atarsanız daha çok kupa kasarız. Bye bye.
Bir de son kez göre öde
Görevlerimizden bir şeyler alalım. Arkadaşlar şimdi ilk önce taktik sağ, sol, üst, alt arkadaşlar bizde şans yok. Ve bye bye.
Arkadaşlar son kez bunu da alacağız.
Şunu da alacağız.
Arkadaşlar 1000 para. Bir de arkadaşlar hesabımızı göstereyim demiştik.
Karakterlerimize biraz basacağız.
Arkadaşlar bu Dynamite Daryl'ı bu kadar seviye yaptık. Bak arkadaşlar 11 seviye Edgar'ımız. Özelliklerimiz. Bunlar. Bunlar. Evet arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.